Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'le görüştü. Gündem, gündemde NATO'nun genişlemesi süreci vardı. İsveç'in yükümlülüklerini yerine getirmediğini söyleyen Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Finlandiya'nın üyelik sürecinin ayrı ele alınabileceğini söyledi. NATO Genel Sekreteri ise her iki ülkenin üyeliğinin de onaylanması gerektiğini belirtti.
Finlandiya'nın NATO üyelik sürecini İsveç'ten ayrı bir şekilde değerlendirebiliriz.
NATO Genel Sekreteri Stoltenberg Ankara'daydı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile görüştü. Öncelikli gündem Kahramanmaraş merkezli depremdi ancak NATO'nun genişlemesi süreci de masadaydı.
İsveç ve Finlandiya'nın e, NATO e, üyelik süreciyle ilgili kendilerinden e, beklentilerimizi ve e, Madrid'de imzaladığımız üçlü mutabakat zaptı muhtıranın e, yükümlülüklerinin yerine getirilmesi konusunu bir kere daha e, bugün e, vurguladık. İsveç'in yükümlülüklerini tamamen yerine getirdi demek gerçekçi bir yaklaşım olmaz.
Ortak basın toplantısında konuşan Bakan Çavuşoğlu, Türkiye'nin Finlandiya ve İsveç'ten beklentilerine işaret etti. Terör örgütü yandaşlarının eylemleri ve Kur'an-ı Kerim yakma eylemlerinden duyulan rahatsızlığı yineledi. NATO'nun güçlenmesinden yanayız diye konuşan Bakan Çavuşoğlu, Finlandiya'nın üyelik konusunun İsveç'ten ayrı tutulabileceğini söyledi.
Finlandiya ile ilgili bizim ciddi bir sorunumuzun olmadığını göreceli olarak her zaman söylüyoruz. İsveç'in ve Finlandiya'nın bu adımları atması gerekiyor. Yoksa biz NATO'nun genişlemesine de karşı değiliz. NATO'nun güçlenmesinden yanayız.
NATO Genel Sekreteri Stoltenberg de genişleme sürecinde İsveç ve Finlandiya tarafından atılan adımlara işaret etti. Kutsal kitabın yakılması utanç verici diyen Stoltenberg, İsveç buna benzer başka fiilleri engelledi, bu önemli ifadelerini kullandı. İki ülkenin üyeliğinin de onaylanması gerektiğini söyledi.
Acts which are uh, disgraceful.
İsveç ve Finlandiya'nın üyeliğinin onaylanması gerektiğini düşünüyorum. Önemli adımlar attılar Madrid zirvesinden bu yana. Türkiye'nin de son derece meşru güvenlik endişeleri olduğunu biliyorum. Hiçbir müttefikin bu endişeleri göz ardı ettiğini düşünmüyorum. NATO için terörizmle mücadele en önemli konulardan biri. Finlandiya ve İsveç'in ittifak içinde olması durumunda terörle mücadele kapasitemizin artacağına inanıyorum. Her ikisinin de onaylanabileceğini düşünüyorum. Buna Türkiye Cumhuriyeti Parlamentosu karar verecektir.